Evet, şu an sağ üstte gördüğünüz gibi küçük bir dört yüz lira yazısı var. Arkadaşlar bugün karakter yapacağız. Erkek yapmayı planlıyorum ve erkek yapacağım. Şimdi ilk böyle keltoş mu keltoş bir karakter seçeceğiz. Buradan price'e geleceğiz. Tamam. Böyle. Tamam. Şimdi bunları ellemeyeceğim. Tamam, neyse onlara bakmıyorum. Şimdi hayır. doksan beş Robux'a bunu alıyor muyum? Hayır. Durun bakayım. İlk şimdi bir hesaplama yapmam gerek. Şimdi ben şu tişörtleri alırsam aslında başka bir şey mi baksam? Hmm, kafayı yiyeceğim. Hadi yüklen. Bir saniye, böyle hesaplar değişir. Normalde ben şunları almayı düşünüyordum. Bir saniye, şu ayılıyı mı alacağım, kediliği mi alacağım? E, çok güzel bir soru. Kediyi çok severim. Ayılı da çok tatlı. Şöyle bir kalalım bakalım. Azıcık düşünelim. Pantolonları bunların altını bulabilirsem. Hangisinin altını bulur, bulursam artık. Ya ama ama böyle oluyormuş şimdi. Bir saniye ya. Benim param yok mu arkadaşım? İkisini de alırım. Alamaz mıyım? Alırım. Alamaz mıyım? Alırım. Lan ben erkek yapacaktım. Kıza ne ara döndük? Dur. Erkek de yaparız. Param yok mu benim? Güzel, bunu da alacağım. Yüklenirse tabii. Ya şu yüklense bile yeter ya. İnternet kötü şu an, köydeyiz. Batman çocuk versin. Ay ne güzel. Çok sevdim, ona on milyar Robux vereceğim. Ha ha ha. Oğlum hadi ya. Neyse bu kalsın, pantolonlara gelelim. Ama vallahi olmuyor böyle. Bir saniye, ben hemen oyundan çıkıp geliyorum. Arkadaşlar tamam, şimdi tekrar girdim. Şimdi buradan devam edeceğim. Bu tamam şeyde.
Şimdi aynı şeyler inşallah duruyordur. Duruyor mu? Hadi dursun. Tamam, duruyor. Şimdi şu alttan hemen şu ceketi alacağım ben. Ben keşke almasaydım, kötüymüş. Üstüme gelince gördüm. Evet, sıkıntı yok. Gene şöyle bir inelim aşağı. Gerçekten mi? Ay kesin alırım. Ay ay. Şöyle bırak. He, pantolonlar. Tamam. Şimdi bu ayıcıkların falan altını bulmak. Hmm. Onların altını nasıl bulacağım ben? Diyecektim ki buldum. Güzel. Hemen alıyorum. Hemen alıyorum. Şimdi erkek için bir alt bulmam gerek. Çok işimiz var. Yok ya, doksan sekiz lira vermem. Ben ucuz bir şey buluruz ya. Ucuz bir şey. Şunu alıyorum ben ya. Face Accessoires. Ben bu sefer gözlük alacağım oğlum, durun. İlk hemen şuradan bir saç aldıktan sonra saç alacağım yani, niye saç almayayım? Ay, iki saç almam gerek. Erkek yaptım. Erkek ve kız yaptığım için. Şimdi saça bir şey diyemem. Kız saçım kalsın ya. Ondan bir şey olmaz. Kafanı alayım. Surat da belki değiştirebilirim. Yok, surat kalsın. Face burada bunlar beleş. Herkesin onların takmasından gördüm. Aslında şu bandanayı alabiliriz ya kız karakter için. Buruna mı geliyor bu? Bunun hani kafaya geleni var ya. Alabiliriz. Bilmiyorum. Söz vermiyorum. Ya şunu alacağım ya. Bu ayıcıklığına. Abi bir saniye, onun bir de şey olması gerekti. Hani böyle kapşonu olması gerekti. Dur onu da bulayım hemen ben. Gerçekten mi? <laughs> Kesin alacağım dermişim. Alabilirim komiklik olsun diye. Çok bir Robux'u yok da zaten. Ben bu ayıcıklı kapşonu bulamadım. Acaba bu mu?
Yok, kapşonu değil. Yalnız bir sürü şey var. Anam çok tatlı. Kurbanı maske. Yok, bulamadım. O zaman ilk bir karakterlerimizi oluşturalım. Sonra bir bakalım. Nasıl fikir? Şimdi ilk bir erkeğe bakalım. Gir. Şimdi buradan buraya. Lan pardon, yanlış yer. Tişört. Bunu seç. Pantolon. Bunu seç. Bence güzel oldu ya. Face aksesuar. Bunu seç. Gayet güzel oldu. Ben şimdi bunu şuraya bir kaydedeyim. İş adamı. Neyse, bunları böyle kaydetsin. Ya kaydet şunu. Hı. Şimdi buradan kız karakterimizi seçiyoruz. Evet. Çıkar bunu. Tövbe tövbe. Nasıl surat lan? Ay. Ay, tamam, sıkıntı yok. İlk ayıcıklı yapalım. Ya şeyini bulamadım. Hani bunun böyle kapsülü, ay, şapkası oluyor ya. Onu bulamadım. Ha bir saniye, o hat'te olur. Ben niye buraya bakıyorum ki? Aha. Şu şekilde. Al. Al lan al. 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 Şimdi şurada animasyon. Ha. Yani çok da güzel olmadı açıkçası. Çok tutmuyorum ben bunu. Bunun bir saniye maskesini bir de takıp bakalım. Alacağımı sanmıyorum. yetmiş beş Robux çok. Çok. Yani onun yerine farklı şeyler de alabilirim. Üf. Bu hiçbir şey olmaz duygumdan vazgeçmem gerek. Al gitsin be, ne olacak. Orada ablam yanıma geldi. Bence güzel oldu ya.
Lan niye çıkardın? Tak bunu. Bunu da kaydedelim. Kaydet. Şimdilik bunu takacağım diyeceğim de. Daha bir karakter daha var. O yüzden. Saçlara gel. Ee, şimdi buradan collecting shirt. Bunu takıyorum. Sonra bunu takıyorum da buna özel bir şapka var mı onu bilmiyorum hani. Gene bir bakayım ben. Var mı yok mu? Neyse. Bu en azından elli Robux. En azından elli Robux. Al lan al. Al. Vallahi param gitti abi. Param doksan Robux kaldı. Lan. Bunun suratına bir şey almayacağım. Hayır. Kaydet bunu. Hah ya şöyle. Okey. Burada ben şimdi bunları aldım da hiç normal bir şey almadım. Bunu çıkarıyorum. Bunu da çıkarıyorum. Şimdi tişört. Buradan değil pardon. Shop'tan. Heh. Ya daha bunlardan alacağım sanmıyorum. Bir tişört falan bir şey alacağım. Şimdi bakayım tişörtlere. Şu nasıl? Yok. <laughs> Hiç böyle güzel bir şey yok mu ya? Hocam ben Aa, yanlışlıkla tıkladım. Lan vallahi hiçbir şey yok. Oo güzel. Güzel de bu erkek için. Ama bana kız lazım. Da bir saniye pantolonlara gel. Burada böyle takımlı şeyler oluyor mesela şunun gibi. Onlardan alalım. Neden olmasın?
Bunu alsam mı? Bunu alayım mı? Yok be ya. Daha güzel bir şey yok mu ya şöyle? Oğlum yeter, siz Batman'ci misiniz ya? Batman de Batman, Batman de Batman. Ya beş Robux'luklara. Şu bakıyorum da yani çok güzel bir şey yok ya. Pijama falan var. Yok var, güzel bir şey yok ya. Ha, şu olabilir belki ya. Bu güzelmiş ya. Bunun üstüne şöyle bir tişört bulabilirsek güzel olur. O zaman ben bunu alıyorum. Tamam, şimdi işte tişörtlerden de böyle onun üzerine olacak bir şey buluruz. Olmaz şunu giyeriz yani, çok da uyumsuz değil. Bakalım. Şu olabilir. Ama hani o pantolon kız, kıza da uyabilir. beş Robux'luk bir şey alabiliyorum. Biz de beş Robux'luklara bakarız. Mavinin üstüne bu olur mu? Bu olur ya. Bu olur. Az daha bakalım. Şu da olabilir. O zaman ben bunu alıyorum. Bir de şuna bakalım. Yok. Tamam, bu güzel. Bir de bunu alıyorum. Aldım.
Okey. Şimdi yürüyüş değiştirsem mi? Şimdi bir saniye. İlk bir şuraya gelelim. Hangi karakteri takacağız ona bir karar verelim. Kedi. Güzel. Ayıcık. Güzel. Ve bu var. Bilmiyorum ya. Kedi. Şimdi bir yürüyüş veya bir tane şey lazım. Böyle bir face aksesuar mesela, bir aksesuar falan bakabiliriz. Ana. Kız kuyruğu da varmış bunun ama param yetmiyor. <laughs> Kafayı yiyeceğim ha. Saç mı alsam ki de diyeyim, saç da işime yaramaz. Hı hı, bunu hatırlıyor musunuz? Ben şeyi alacağım ya. Şu. Bunu takalım. Bu deme bu. Hı. Lan hayır. Tamam. Güzel oldu. Karakteri değiştiririz, arada sırada yaparız. Hoşçakalın. Bay bay.